Sayın Başkanım, yiğitlik, yiğitlik düşmanı vurmak da, ağalık da parayı vermekle oluyor. Bu pehlivanların ağası sizsiniz ona göre. Önce Allah, ondan sonra size emanet. Bu arada, bu arada Yeşilyurt Belediye Başkanımızın da tüm gençlerimize ücretsiz üniversiteye hazırlık kursları hizmeti verdiğini de biliyoruz. Alkışlıyoruz Sayın Başkanımıza inşallah. Sağ olsunlar, var olsunlar. Pehlivanlara, koç yiğitlere canı gönülden alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanım Malatya. Şimdi ay yıldızlı bayrağımızı, Sayın Belediye Başkanımızı ve protokolümüzü yürekten alkışlıyoruz. Ayakta alkışlıyoruz ay yıldızlı bayrağımızı inşallah. Havlalı. Bu vatan atalarımız, ceddimizdir Malatya'da yatan. Er meydanında yoktur kalleşçe maçını satan. Mert pehlivanları seyretmeye geldik. Allah Allah illallah. Bu yiğit Türk aslanlarına canı gönülden alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar Malatya'nın versin. Alkış, alkışlıyoruz koç yiğitlerimizi. Alkış, alkış, alkış.
Tarihi anlar yaşıyoruz. Baş